Ey arz ve semavatın Hâlık-ı Zülcelali! Senin Kur'an-ı Hakîm'inin talimiyle ve Resul-i Ekrem aleyhissalâtü vesselâmın dersiyle iman ettim ve bildim ki, nasıl semavat yıldızlarıyla ve cevv-i feza müştemilatıyla senin vücubu vücuduna ve senin birliğine ve vahdetine şehadet ediyorlar, öyle de arz bütün mahlukatıyla ve ahvaliyle senin mevcudiyetine ve vahdetine mevcudata dedince şehadetler ve işaretler ederler. Evet, zeminde hiçbir tahavvül ve ağaç ve hayvanlarında her sene urbasını değiştirmek gibi hiçbir tebeddül, cüzi olsun, külli olsun yoktur ki intizamıyla senin vücuduna ve vahdetine işaret etmesin. Hem hiçbir hayvan yoktur ki zafiyet ve ihtiyacının derecesine göre verilen rahiman rızkıyla ve yaşamasına lüzumu bulunan cihazatın hakimane verilmesiyle senin varlığına ve birliğine şehadet olmasın. Hem her baharda gözümüz önünde icat edilen nebatat ve hayvanattan hiçbir tanesi yoktur ki sanat acibesiyle ve latif zinetiyle ve tam temeyyüzüyle ve intizamıyla ve mevzuniyetiyle seni bildirmesin ve zemin yüzünü dolduran ve nebatat ve hayvanat denilen kudretinin harikaları ve mucizeleri, mahdut ve maddeleri bir ve müteşabi olan yumurta ve yumurtacıklardan ve katrelerden ve habbe ve habbeciklerden ve çekirdeklerden yanlışsız, mükemmel, süslü alametli farikalı olarak yaratılışları, sani hakimlerinin vücuduna ve vahdetine ve hikmetine ve hadsiz kudretine öyle bir şehadettir ki, ziyanın güneşi şehadetinden daha kuvvetli ve parlaktır. Hem hava, su, nur, ateş, toprak gibi hiçbir unsur yoktur ki, şuursuzluklarıyla beraber şuurkârane, mükemmel vazifeleri görmesiyle basit ve istila edici, intizamsız her yere dağılmakla beraber gayet muntazam ve mütenevvi meyveleri ve mahsulleri hazine-i gaybtan getirmesiyle senin birliğine ve varlığına şehadete bulunmasın. Ey Fatır Kadir, ey Fettah-ı Allam, ey Faal-i Hallak! Nasıl arz bütün sekenesiyle Halık'ının vacibül vücut olduğuna şehadet eder, öyle de senin ey Vahid-i Ehad, ey Hannan-ı Mennan, ey Vehhab-ı Rezzak, vahdetine ve ehadiyetine, yüzündeki sikkesiyle ve sekenesinin yüzlerindeki sikkeleriyle ve birlik ve beraberlik ve birbiri içine girmek ve birbirine yardım etmek ve onlara bakan rububiyet isimlerinin ve fiillerinin bir olmak cihetinde bedahat derecesinde senin vahdetine ve ehadiyetine şehadet, belki mevcudat adedince şehadet eder.
Hem nasıl zemin bir ordugah, bir meşher, bir talimgah vaziyetiyle ve nebatat ve hayvanat fırkalarında bulunan dört yüz bin muhtelif milletlerin ayrı ayrı cihazatları muntazam verilmesiyle senin rububiyetinin haşmetine ve kudretinin her şeye yetişmesine delalet eder. Öyle de hadsiz bütün zihayatın ayrı ayrı rızıkları vakti vaktine kuru ve basit bir topraktan rahimane, kerimane verilmesi ve hadsiz o efradın kemal-ı musahhariyetle evamir-i Rabbani itaatleri rahmetinin her şeye şumulünü ve hakimiyetinin her şeye ihatasını gösteriyor. Hem zeminde değişmekte bulunan mahlukat kafilelerinin sevk ve idareleri, mevt ve hayat münavebeleri ve hayvan ve nebatın idare ve tedbirleri dahi her şeye taalluk eden bir ilim ile ve her şeyde hükmeden nihayetsiz bir hikmetle olabilmesi senin ihata ilmine ve hikmetine delalet eder. Hem zeminde kısa bir zamanda hadsiz vazifeler gören ve hadsiz bir zaman yaşayacak gibi istidat ve manevi cihazat ile teçhiz edilen ve zemin mevcudatına tasarruf eden insan için bu talimgâh-ı dünyada ve bu muvakkat ordugâh-ı zeminde ve bu muvakkat meşherde bu kadar ehemmiyet, bu hadsiz masraf, bu nihayetsiz tecelliyat rububiyet ve bu hadsiz hitabat-ı subhaniye ve bu gayetsiz ihsanat ilahiye elbette ve herhalde bu kısacık ve hüzünlü ömre ve bu karışık kederli hayata, bu belalı ve fani dünyaya sığışmaz. Belki ancak başka ve ebedi bir ömür ve baki bir dar-ı saadet için olabildiği cihetinden alem-i bekada bulunan ihsanat-ı uhreviye işaret, belki şehadet eder. Ey Halik-ü külli şey, zeminin bütün mahlukatı senin mülkünde, senin arzında, senin havl ve kuvvetinle ve senin kudretin ve iradetin ile ve ilmin ve hikmetin ile idare olunuyorlar ve musahhardırlar ve zemin yüzünde faaliyeti müşahede edilen bir rububiyet öyle ihata ve şumul gösteriyor ve onun idaresi ve tedbiri ve terbiyesi öyle mükemmel ve öyle hassastır ve her taraftaki icraatı öyle birlik ve beraberlik ve benzemeklik içindedir ki tecezzi kabul etmeyen bir kül ve inkisamı imkansız bulunan bir külli hükmünde bir tasarruf, bir rububiyet olduğunu bildiriyor. Hem zemin bütün sekenesiyle beraber lisanı kaldan daha zahir hadsiz lisanlarla Halık'ını takdis ve tesbih ve nihayetsiz nimetlerinin lisanı halleriyle Rezzak-ı Zülcelal'inin hamd ve methü senasını ediyorlar.